İkinci Habeşistan Hicreti yedinci Yıl. Müslümanlar ikinci Habeşistan hicretine Mekke devrinin yedinci senesinde mecbur kaldılar. Bu seferki sayıları doksandı. yetmiş yedisi erkek, on üçü kadındı. Başlarında Hazreti Ali'nin büyük kardeşi Cafer radıyallahu anh vardı. Birinci Habeşistan hicretine pek aldırmayan Kureyş müşrikleri, yapılan ikinci hicretten telaşa kapıldılar. Müslümanlığın etrafa yayılması halinde bu işin önünün alınamayacağını düşünüyorlardı. Habeş hükümdarından Müslümanları geri istemek hususunda bir karara varıp, derhal Abdullah bin Rabia ile Amr bin As'ı çeşitli hediyelerle Kral Necaşi'ye gönderdiler. Necaşi de her iki tarafı huzurunda yüzleştirdi. Tarihi bir heyecan yaşandı. Müslümanların sözcüsü Cafer Hazretleriydi. Necaşi, muhacirlerin başkanı Cafer-i Tayyar'a döndü. Kureyşliler elçi göndermiş. Sizin Mekke'ye dönmenizi istiyorlar. Cafer hükümdara, ey hükümdar, sorunuz bunlara. Köle miyiz ki bizleri geri istiyorlar, dedi. Necaşi Amr bin As'a baktı, o da cevapladı. Hayır, hepsi de hürdür. Mükaleme şöyle devam etti. Sorunuz bunlara, biz borçlu muyuz ki istiyorlar? Hayır, hiçbirinin kimseye borcu yok. Sorunuz bunlara, biz katil miyiz ki kısas için çağırıyorlar? Hayır, böyle bir isteğimiz yok. O halde bizleri ne diye geri istiyorlar? O zaman Amr şöyle dedi. Bunlar dedelerimizin dininden ayrıldılar. İlahlarımıza hakaret ediyorlar. Gençlerimizin itikatlarını bozdular. Halkımızın arasına ayrılık soktular. Bütün Mekke ahalisi ikiye bölündü. Cafer-i Tayyar söze başladı. Ey emir! Biz cahil bir kavimdik. Taştan, ağaçtan yapılmış putlara ilah diye tapardık. Ölü hayvanların etlerini yer, kız çocuklarını diri diri gömerdik. Kumar oynar, faizcilik, tefecilik yapardık. Zinayı ve bir kadının birkaç erkekle münasebetteki iffetsizliğini hoş görürdük. Akrabamıza karşı vazifelerimizi bilmezdik. Komşularımızın haklarını tanımazdık. Güçlüler zayıfları ezer, zenginler fakirlerin sırtından kazanırdı. Aramızda hak nedir bilinmezdi. Allah Teala bizlere acıdı, bizim ıslahımızı diledi de içimizden bir peygamber gönderdi. O peygamber asaletli, soyu temiz, kabilesi temizdi.
Kendisini El-Emin diye isimlendirmiştik. O bizi Allah'ın birliğine çağırdı. İbadet etmeyi öğretti. Dedelerimizin putlarından ayırdı. Bütün ahlaksızlıklardan uzaklaştırdı. Kan dökmeyi, kumar oynamayı, içkiyi, faizi, yalancılığı, yetimlerin mallarına dokunmayı yasak eyledi. Bize hep iyilikleri talim buyurdu. Doğruluğu, sözünde durmayı, komşu ve akrabaya iyi muamele yapılmasını, kadınların şerefini, kız çocuklarının hayatını kurtarmayı emretti. Bizi vahşetten kurtardı, medeniyete soktu. İyi bir insan olmamızı sağladı. Biz de kendisine inandık. Onun yolunda yürüyoruz. Bu sebepten Kureyşlilerin düşmanlığını kazandık. Çeşitli işkencelere uğradık, dayanamadık. Fakat dinimizden de dönmek istemediğimizden, Peygamberimizden izin alarak hükümdarlar arasından seçmiş olduğumuz sizin ülkenize geldik. Yurdunuzda zulme uğramayacağımızı umarak himayenize sığındık. Daha sonra Cafer-i Tayyar, Kur'an-ı Kerim'den birkaç ayeti kerime okuyarak sözlerini bitirdi. Onun bu heyecanlı ve ateşli konuşması, oradaki herkese tesir etti ve ağlattı. Kendisini dikkatle dinlemiş bulunan Habeş kralı Necaşi de, Allah'a yemin ederim ki bu sözler, Hazreti Musa'ya ve Hazreti İsa'ya inen vahiylerin kaynağındandır, dedi ve Kureyş elçisine dönerek, ben bu muhacirleri size teslim edemem cevabıyla Kureyşlilerin teklifini reddetti. Bir gün sonra Amr'ın tekrar kışkırtmasıyla Hazreti Cafer'i huzuruna çağıran Necaşi, ondan Hazreti İsa hakkında Kur'an'ın ne söylediğini sordu. Aldığı cevaplar karşısında iyice hayrete düşerek elindeki asa ile yere bir çizgi çizdi ve bizim dinimizle sizin dininiz arasında şu çizgi kadar bir fark var. Eğer Hazreti Peygamber'in yanında olsaydım, onun ayaklarına su döker, hizmet ederdim, dedi.